Herkese merhabalar. Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapılışı çok basit ama tadı nefis donut tarifini paylaşmak istiyorum. Dilerseniz yapılışına geçelim. Öncelikle derin bir kaba dört buçuk su bardağı un alıyoruz. Ardından iki adet yumurta, bir paket instant maya, iki yemek kaşığı şeker, bir paket vanilin, bir yemek kaşığı tuzu dökelim. elli gram tereyağı, bir buçuk su bardağı sütü de ekleyip spatula ile güzelce karıştıralım. Elimizle yoğurmaya devam edelim. Hamur yumuşak ama ele yapışmayan bir kıvam alacak. Üzerini streç film ile kapatıp iyice mayalanmasını bekleyelim. Ben otuz dakika kadar bekledim. Hamurum iyice kabardı. Streç filmi çıkartıp tezgaha biraz un serpip hamurun havasını iyice çıkartıyoruz. Daha sonra merdane ile hamurumuzu açmaya başlayalım. Hamur bir buçuk iki santim kalınlığına ulaştıktan sonra bir bardakla şekil vermeye başlayabiliriz. Artan hamurları alıyoruz. Ortalarını daha küçük bir kalıpla delikler açıyoruz. Kalan hamur bitene kadar aynı işlemi uygulamaya devam edelim. Tepsiye dizdikten sonra üzerini bir bezle kapatıp kabarmasını bekliyorum. Bol yağda kızartmaya başlıyorum. Hamurlar yağı çekmesin diye kısık ateşte yavaş yavaş arkalı önlü pişirelim.
Kızaran hamurları benmari usulü erittiğimiz çikolataya batıralım. İstediğiniz şekilde donutlarınızı süsleyebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Tariflerimizi faydalı buluyorsanız kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.